Bakıldığı zaman hangi edebi sanat var? Buradaki sanatımız, ilk önce dil çevresini ben bir yapayım. Sen Yusuf'un hasreti sebebiyle Yakup gibi ağlaram, gözlerimin yaşı tükenmez sanki Nil ırmağıdır. Burada dikkat edilecek yer Yakup Veş ifadesidir. Hem birinci mısrada hem de ikinci mısra dil içeri çevresinde yer alacak şekilde kullanılmış. Yani sen Yusuf'un Yakup Veş hasretinden ağlaram, yine Yakup Veş gözlerim yaşı tükenmez sanki Nil ırmağıdır. Yani Yakup Veş ifadesine, kelimesine çok dikkat edilmesi gerekiyor. İşte burada tekrar çevirisini yaptığımız zaman sen Yusuf'un hasreti sebebiyle Yakup gibi ağlarım, yine Yakup gibi gözlerimin yaşı tükenmez sanki Nil ırmağıdır şeklinde çevirisini yapmış oluruz. Yani buradaki sanatımız sihri helal sanatıdır.